Merhaba canlarım, güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Ee, sevgilerimi gönderiyorum. Mari adlı kanal üyemiz için bakıyoruz. Ee, dileğim olacak mı? Aklımdaki kişi pişman mı? Beni düşünüyor mu demiş. E, aklındaki kişi e, pişman, seni düşünüyor ama yoğun olduğu başka konular var. Bir hemcinsiyle birlikte bir ortaklık mı kurmaya çalışıyor? Bir alacağı mı var bilemiyorum. Onu almaya çalışıyor. Bir kalabalık bir ortamda görünüyor ama hep hemcinsleri var. Kesinlikle kadın yok. Hep erkeklerle birlikte toplanıp bir şeyler yapıyorlar. Belki ortak bir firmaları var ya da ortak çalıştırdıkları bir dükkan var. Bunu düzeltmeye çalışıyorlar. E, aklındasın sürekli bu kişinin sen e, ve en kısa zamanda seninle de iletişime geçecek diye görüyorum. Şu an çok yoğun maddiyata yönelmiş, e, mutluluk kabarcıkları var, maddiyatını dengelemeye çalışıyor ve muradı var. Bir an önce sana gelmeye çalışıyor. Hayatına kimseyi almamış. Çünkü M harfi gözüküyor üstünde ve sizin tarafta da Y harfi gözüküyor ve bir yerde ondan güzel bir haber, güzel bir kısa mesaj alabilirsiniz. Ondan sonra da onun devamı gelecek diye görüyorum ben buradan. Ee, ve e, sanki bu ara buralarda değil de e, ya şehir dışına çıkmış olabilir veya bir iş için bir yerlere gitmiş olabilir. Dışarıya yolları var çünkü. Ee, böyle yoğun gözüküyor. Ama bir muradı var ki o muradının da siz olduğunu görebiliyorum. Ee, buradan e, mutluluk kabarcıkları var. Çok yakın zamanda e, size dönecek diye de görüyorum buradan. Fakat arkasını dönen kişi sizsiniz. Siz arkanız dönük duruyorsunuz. E, dileğinizin olacağı gözüküyor burada. E, aklının çok karıştığı e, ve e, zor bir e, çıkmazda olduğunu görüyorum bu kişinin. Çalışmayla çok meş, e, çok meşgul. İki ortak görünüyor. Bir Y ve bir R, R harfi var. E, H harfi var e, ve A harfi var böyle. E, bu kişilerin, bu isimde bir kişilerin birleştiği ortak bir yer var. E, bir anlaşmazlığın olumlu sonuçlanacağı, ondan sonra da size de dönüş yapacağı gözüküyor haliyle ve vicdan muhasebesi yapıyor. Sizi çok üzdüğünün farkında. Burada yüzünüz çıkmış ama çok güzel bir yüz. Bakın şurada gözleriniz var, saçlarınız var. Tamamen sizi düşünüp e, vicdan muhasebesi yapıyor. Çünkü altında da M harfi çıkmış ve kalp çıkmış size gönderdiği. Sizi unutmamış, unutamıyor ve unutmayacak da ve en kısa sürede size döneceği gözüküyor zaten. Burada balıklarınız var.
Ee, gördüğünüz gibi yalnız burada bir ejderha var, iki başlı. Bu da demek oluyor ki ikiniz de gurur yapıyorsunuz. Gurur denen bekçiyi aranıza koymuşsunuz. Ne o e, inadından vazgeçiyor, sana dönüyor, gururum var diyor. Ne siz ona bir adım atıyorsunuz ama o size bir haber gönderecek diye görüyorum buradan. Çünkü sizinle mutlu bir hayat, mutlu bir evlilik e, ve çocuklar istiyor diye de görüyorum buradan. Ve gayet de olumlu düşünüyor senin için. Ee, böyle çıkıyor ve çok üzgün. Aklı çok karışık. Bir çıkmaza girmiş siz olmayınca. Ee, ve problem yokmuş gibi davranıyor aslında. Ama bayağı bir kapana kısılmışlık duygusu var. Bereketi bolluğu kaybetmiş ee, ve e, sizin yüzünüzden olduğunu da hissediyor. Ve tekrar size geri dönmeye çalışıyor. Ee, ve e, sizin bir yerlerde başka birini bulup mutlu olabileceğiniz korkusu var içinde. Böyle görüyorum aklınızdaki kişinin ve e, çok da maddiyatla alakalı, çok da meşgul görünüyor, çalışır durumda. Ama en kısa zamanda ondan bir haber alacaksınız e, diyebilirim size. Çünkü ben öbür falımda da iki hafta iki gün demiş, üç gün demiştim. E, daha henüz e, iki hafta dolmadı. O yüzden bu aralarda bir haber alabilirsiniz o kişiden. Ee, ve şaşırabilirsiniz. Ee, size sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur ee, ve istediğiniz barışı da yakalarsınız. Mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın.